Evet arkadaşlar, bugün sokak röportajı yapacağız. Selam. <clears throat> Beni tanıdın mı yazacağım ilk önce. Tanıdın mı? Ben de ev satıyordum diyor. Tarıyordum. Dur beni. Dur. Beni. Beni. Ay yazamadım. Beni tanıdın mı? Tanıdın mı? Evet arkadaşlar, beni tanıdın mı diye sorduk. Bakalım ne cevap verecek. Hatırlamadım mı beni diyor. Hatırladım. Oğlumsun. Oğlum. Sana soru soracağım. <clears throat> Sokak röportajı. Ne soracağım diyor. En sevdiğin yemek ne? En sevdiğin yemek ne? Sevdiğin sevdiğin yemek. Yemek. En sevdiğin yemek dedim arkadaşlar, banlandı. Kaan neredesin? Hı. En sevdiğin yemek ne? En sevdiğin yemek ne? İlk sorumuzu sorduk arkadaşlar. En sevdiğin yemek ne? Bakalım ne diyecek. En sevdiğim yemek mi? He. En sevdiğim yemek mi? Yazdı. Bakalım arkadaşlar bana ne cevap verecek. Ve ye ya da pizza. Pizzayı çok seviyormuş. Teşekkür. Ver. Teş teşekkür. Teşekkürler oğlum.
Video dur, videodayım. Bay bay. Şimdi arkadaşlar burada Türk yok. O yüzden ben başka bir yere geçeceğim. Başka bir yere geçince görüşürüz. Evet arkadaşlar, röportaj şu an devam ediyor. Bakalım hangi noda bir veri var. Ha? Burada var. Pardon. Sokak röportajı da Roblox <clears throat> sokak röportajı da soru soracağım. Soru soracağım. Soru soracağım. Dedim. Soru soracağım. Çıka. <clears throat> Çıka yazdım. Bakalım ne cevap verecek arkadaşlar. Efendim yazdı büyük ihtimalle. En, en sevdiğin şarkı ne? En sevdiğin şarkı ne? Bakalım ne cevap verecek. Bek Bekkin. Sağ ol. Görüşürüz. Evet arkadaşlar. Bekkin dedi şarkı. Yani Bekkin acaba nasıl bir şarkı? Şimdi şöyle ben Nur'u arayalım. Kavya diyor. Hı. Mehmet dur. Ay emoji attım. Mehmet. Ay yazamadım Mehmet. Hı. Mehmet dedim. Aa, Ahmet miymiş? Ahmet. Ahmet.
<clears throat> Ahmet dedim. Bakalım ne cevap verecek. Pardon. Esra Hanım. Esra Hanım. Arkadaşlar burada kimse cevap vermiyor. Esra Hanım. Babam oluyor arkadaşlar. Esra. Esra. Gel. Bir dakika arkadaşlar. Bunlar anlamıyor laftan. Şuna bir şey yazacaktım da neyse ben şuna sorayım. Pardon. Sokak <clears throat> Robortajı da soru soracağım. Soru soracağım. Sor diyor. En sevdiğin en sevdiğin ne yazdık arkadaşlar? İçecek. En sevdiğin içecek ne? Evet, cevap verecek şimdi arkadaşlar. Menekşe. <clears throat> Teşekkürler. Şimdi Nisa. Nisa diyeceğim. Bakalım Nisa ne cevap verecek. Soru soracağım. Soru soracağım. Ne diyor? Soru soracağım dedim. Bakalım sor diyor. En sevdiğin sevdiğin ee, içecek dedik. En sevdiğin En sevdiğin araba ne? Bakalım en sevdiğin araba dedim. Nisa ne cevap verecek? Nisa arkadaşlar cevap vermedi. Biz Esiva'ya sorarız. Cevap ver dedim bakalım. Tövbe dedi. Tövbe ne lan? Sıva. Ay Şiva yazdım pardon. <laughs> Sıra. Ne var demiş. Sokak röportajı da soru sorabilir miyim? Soru sorabilir miyim yazdım. Bakalım arkadaşlar ne cevap verecek. Soru sorabilir miyim yazdım. Soru sorabilir miyim? En sevdiğin araba ne? En sevdiğin araba ne yazdım? Bakalım arkadaşlar ne cevap verecek. Umarımız diyor. Passat diyor. Teşekkürler. Evet arkadaşlar, bir videomuz da bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Gördüğünüz gibi sokak röportajı yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. İnsanlara farklı farklı sorular sorduk. Hoşçakalın, bay bay. Ay ben de biraz gezeyim ya.